Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Diyar Ferit'ten ayrıldı mı? Seyran ve Ferit evlendi mi? Sinan Seyran'dan özür diledi mi? Halis Ağa Londra'dan döndü mü? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Diyar'la Ferit ayrıldı. Seyran ve Ferit evlendi. Sinan Seyran'dan özür diledi. Halis Ağa Londra'dan geri döndü. İfaka Orhan'la evlenmeye karar verdi. Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarzda videolar.